Kendini İyi Hisset kanalına hoş geldin. Bugün sizlerle darda kalanların duası, çaresizliğin kapısını açan, geri çevrilmeyen dualardan biri olan Hızır aleyhisselamın duasını paylaşacağız. Rivayetlere göre bu dua samimiyetle, tam teslimiyetle edildiğinde Allah'ın izniyle mucizevi kapılar açılır. Hazırsanız kalbimizi arındıralım, derin bir nefes alalım ve Rabbimize yönelerek niyaz edelim. Ya men ezherel cemile ve seterel kabi, ya men la yuahizu bil cerile ve la yehtikus sitr, ya azimen caze an vasfi ve safun, ya kerimen la yehicu men leace iley, ya reufen bimmen celle iley, ya men la yücedü mevsufen gayru, ya men la yücedü ila men fesade zamanin gayru. Ekhizni, ekhizni, ekhizni. Anlamı: Ey güzellikleri ortaya çıkaran ve çirkinlikleri örten, ey günah sebebiyle cezalandırmayan ve ayıpları gizleyen, ey övgülerin ulaşamayacağı kadar yüce olan, ey kendisine sığınanı boş çevirmeyen kerem sahibi, ey kendisine yönelenlere şefkatle muamele eden, ey kendisinden başka vasıflandırılacak olmayan, ey bozulmuş zamanlarda tek yardım edici olan Allah'ım, yardım et bana, yardım et bana, yardım et bana. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah buyurur: Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa, Allah ona bir çıkış yolu açar. Onu ummadığı yerden rızıklandırır. Talak suresi iki üç. Bu ayet Hızır duasının ruhunu taşır. Allah, samimi dua eden kulunu asla çaresiz bırakmaz. Sevgili dostlar, bu duayı kalbinin derinliklerinden gelerek, yürekten bir yakarışla okuduğunda, senin için en hayırlı olan kapılar açılacaktır. Unutma, Hızır aleyhisselam zamanın ötesinde bir yardım sembolüdür. Yalnız değilsin. Senin duanı duyan bir Rab var. Bu dua ne zaman okunmalı? Perşembe günü ikindi ile akşam arası. Zor bir işten önce veya önemli bir kararın arifesinde, sıkışmışlık çıkmazda olma hissi yaşandığında, her gün sabah veya gece sessiz bir ortamda huşu ile. Dua kaç defa okunmalı? yedi, yirmi bir veya kırk bir kere okunması önerilir. En etkili sonuçlar için. yedi gün boyunca her gün kırk bir kere. Duanın ardından üç Fatiha ve on bir İhlas okunabilir. Eğer bu dua sana iyi geldiyse videoyu beğenerek yorumlara amin yazabilir, dua zincirine sen de katkıda bulunabilirsin. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.